Merhaba Oğlak Burcu. Temmuz ayı tarot açılımınıza hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz dominant kartları önden çektim ve masadalar şu anda. Geçmiş enerjilerle başlamak istiyorum. Çünkü biraz daha böyle sanki geçmişin şimdi üzerinde önemli bir etkisi olduğuna dair bir izlenim aldım kartların kombinasyonundan. Geçmişte bu konu her neyse aklınızdaki konu, bence bu konuya dair gerçekten inanılmaz bir heyecan, yaratıcı enerji, yani o konuya dair ilerleme, büyüme için yani inanılmaz bir tutku duymuşsunuz ve bunun için de harekete geçmişsiniz arkadaşlar. Ve bu konuya siz yatırım yapmışsınız. Bu süreci başlatmak için bir emek sarf etmişsiniz ve bunu heyecanla gerçekten canı gönülden isteyerek yapmışsınız. Ve hızlı da davranmışsınız bence. Yani harekete hemen geçmişsiniz, kararınızı vermişsiniz. Çünkü bence ne istediğinizi biliyormuşsunuz. Ya da öyle bir fırsatmış ki bu size zaten evet işte bu. Yani benim istediğim de böyle bir iş, böyle bir partner, böyle bir arkadaşlık, böyle bir eve taşınmak istiyorum. Ya da işte böyle bir arabaya yatırım yapmak istiyorum. Böyle bir şehirde yaşamak istiyorum. Yani konu her neydiyse bir tutku projesiymiş <laughs> arkadaşlar sizin için. İş, aşk, aile fark etmeksizin ve bunun için siz gerekli başlangıçları yapmak adına gerekli yatırımları yapmışsınız ve hızlı davranmışsınız. Yani hiç bekletmemişsiniz. Yani direkt sürecin içine kendinizi atmışsınız gibi görünüyor. Fakat güncel enerjilere baktığımda kupa ikilisi geldi arkadaşlar öncelikle. Ki bu kart ters geldi. Bu da demek oluyor ki yani burada tamamlanmamış, mutlu ilerlemeyen, mutlu bitmemiş bir ilişki var. Yani bir işbirliği, partnerlik ilişkisi de olabilir bu. Bir şeyler istediğiniz gibi gitmemiş. Yani mutsuz bir partnerlik olmuş, mutsuz bir ilişki olmuş. Belki dediğim gibi bu tutku projesi her neydiyse aşk, iş fark etmeksizin size bağlı burayı yorumlamak. İstediğiniz sonuçları vermemiş ve yani kendinizi daha az yalnız hissediyor ya da daha mutlu bir ilişki içindeymişsiniz gibi hissetmemişsiniz ve tabii bu sizi bir savunma pozisyonuna sokmuş. Yani kılıç ikilisinin gelmesi aslında direkt değil mi artık hani daha dikkatli, daha temkinli olduğunuz ve daha ne derler ehemmiyetli kararlar vermeye çabaladığınız bir sürece sokmuş bu durum bence sizi. Doğru da olmuş yani. Belki bu arada nerede hata yaptığınızda da yüzleştiğiniz bir andasınız. Belki işte dediğim gibi yani eğer ki bu kartın yani geçmiş enerjilerine baktığımızda para ası gelmeseydi ya da ters gelseydi farklı yorumlardım ama bence yani evet ya bir durup şöyle bir pozisyon aldığınız ve kendinizi korumaya çalıştığınız ve gerekirse zırhlarınızı da takındığınız aslında yani. Çünkü bence kalbiniz kırılmış, incinmiş olabilirsiniz. Yani bir şeyi kaybettiğiniz için güvende hissetmenize mani olan bir durum vuku bulmuş gibi görünüyor ki Keza yani yol gösterici olarak Oracle destesinden gelen kartın da sağlık kartı olması bence bu konu sizin sağlığınıza bile zarar vermiş olabilir diye düşünüyorum. Yani böyle talihinizdeki büyük bir ağrıya, yani talihinizi değiştirmiş bir olay sanki. Yani öyle bir enerji var. Şimdi bir yandan da artık hani bunların bence farkına varıldığı, çünkü budala kartının burada olması, malum budala kartı yani bazen yani mantıksız düşünmeyi, mantıksız ya da iyi rasyonelize edilmemiş, iyi karar düşünülüp tartılmamış şeylere yatırım yapmayı, insanlara, ilişkilere, kurumlara yatırım yapmayı temsil edebileceği gibi bir yandan da yeniden güvenmeyi, yeniden başlamayı, yeni bir sayfa açmayı da temsil eden bir karttır. Ki ben o halde yorumlamak istiyorum. Çünkü dediğim gibi mürekkep balığıyla, yani hayvan ruhu destesinden gelen kart da mürekkep balığı ve keza sağlık kartıyla da birlikte gelmesi bence burada biraz daha sanki yani kendinize dair bir özgüveninizi geliştireceğiniz ve daha belki sağlıklı bir şekilde sağlıklı başlangıçları yapmak konusunda bir eğitim aldığınızı düşünüyorum. Çünkü bence geçmişte dediğim gibi bu bir tutku proje değilse söyleyemedim, siz <laughs> anladınız. Ki Oğlak burçları da yani hani çok böyle yatırımı her şeye yapacak karakterler değilsiniz. Benim de ay burcum Oğlak burcu. Yani böylece hani tutkuların üstüne hemen gitmeyiz yani. İyi düşünürüz, taşınırız. Yani temkinli karakterlerdir aslında Oğlak burçları. Ama niyeyse burada bu mesele sizi çok dürtmüş. Yani çok istemişsiniz ve çok hızlı davranmışsınız ve zaten hayal kırıklığı yaşamışsınız. Yani mutsuzlukla sonuçlanmış. O yüzden belki şimdi biraz daha savunma halindesiniz ve gerçeklerle yüzleşiyorsunuz. İstemeye istemeye bile olsa. Ve yani belki kendi budalalığınızla da yüzleştiğinizi düşünüyor olabilirsiniz aslında şu anda. Yani neden bu kadar hızlı davrandım? Neden bu kadar hani sağlıksız davranmış olabilirsiniz? Ya da kendi değerinizin farkında olmadan ilerlemiş olabilirsiniz. Yani kendi özgüveninizi, kendi kişiliğinizi de belki bir yerde bir yerlerde bırakmak zorunda kalmışsınız. Ve bunu bile isteye tabii tutku projesi dediğim için buna bile isteye bir şeyleri geri, yani kendinizle ilgili bir karakteristik özelliği, bir fedakarlık yapmışsınız. Yani bir şeyleri geride bırakmayı seçmişsiniz. Bu ortaklık, bu ilişki, bu aşk ya da işte aile birliği için bence. Evet. Ya aslında bir yandan da mürekkep balığının düz gelmesi artık hani belli ki daha sağlıklı bir şekilde ilerlemek istiyorsunuz. Konu sizin için her neyse. Yani gönül meseleleri de olabilir, para meseleleri de olabilir açıkçası. Ama biraz daha böyle açıklığa kavuşturmak için aslında bunun Ya tutku meselesi olduğu için tutku gerçekten hani ben iş konusunda çok tutkulu olabilen bir karakterim ama keza aşk konusunda da öyle. Hani her ikisine de hitap edebildiğini düşünüyorum o yüzden. Evet, bir yandan da askıdaki adamın <laughs> gelmesi çok enteresan. Tabii bunu buraya koymam lazım çünkü biraz daha lineer ilerliyorum. Evet, belki biraz da bu yeni başlangıçları yapacaksanız arkadaşlar, bu yeni başlangıçları yaparken daha dikkatli ilerlemek, yani bir durup düşünmek, değil mi? Hani kararlarınızı bir ölçüp tartmak gerektiğini biliyorsunuz. Çünkü yine keza sağlık kartına geri dönecek olursam, bu kart direkt talih destesinden, güneş destesinden gelen bir kart ve mükemmelliyetçiliği, mükemmel olanı ve servis enerjilerini temsil eden, yani Başak Burcu'nu temsil eden bir kart. Keza Başak Burcu da sizin gibi bir toprak burcudur. Yani siz bence hayatınızda daha sağlıklı, dengeli, temellenmiş seçimler yapmak, daha uzun vadeli, size zarar vermeyecek, sizin öz değerinizi kucaklayan, sizin öz değerinizi yükselten işbirlikleri, ilişkiler içerisine girmek istiyorsunuz. Ve bence bunun yolu da bilhassa dikkatli ilerlemek. Yani hızlı, yani tekrar tabii ki güvenin ama bu güveni hemen oluşturmamalısınız. Yani biraz da zaman vermelisiniz. Karşınızdaki kurumları, insanları daha iyi tanımanız ve anlamanız, size uygun olup olmadıklarını iyice belirleyip ona göre, değil mi, bir işte aksiyon almanız gerekiyor gibi görünüyor. Çünkü yani organize olmanız gerekiyor sanki yeni projelere başlamak ya da yeni ilişkilere girmek konusunda. Yani özlerinize uygun olmayan şeylere, tutku projelerine de girmemeniz gerekiyor. Yani sanki daha stratejik davranmanız ve dediğim gibi kendi sağlığınızı, kendi iyiliğinizi, kendi talihinizi hepsinin ötesinde ve önünde tutarak direkt kendinize yatırım psikolojisi içerisinde çalışmanız gerektiğini düşündürüyor. Çünkü yine dediğim gibi mürekkep balığı, bugün konuşamıyorum. Yani geçmişte bence siz böyle davranmışsınız aslında. Böyle tutku projelerine çekilmişsiniz. Yani istiyorum, yatıracağım paramı, işimi, enerjimi ve harekete geçeceğim ve alacağım gibi bir yerden çalışmışsınız hep. Ama artık size mürekkep balığı diyor ki artık hani bu eski yöntem çalışmıyor. Bu seni mutsuz işbirliklerine, mutsuz ilişkilere getirmiş ve hep savunmada kalmak zorunda olmuş olabilirsiniz bundan ötürü. Ve şu an yeni bir başlangıç yapmanız ve bu başlangıcı yaparken de her zaman yani sağlıklı bağlar, sağlıklı ilişkiler, sağlıklı kontratlar oluşturmak için kendinizi iyi dengelemeniz, ya daha planlı programlı, daha yavaş ilerlemeniz, daha dikkatle ölçüp biçerek, tartarak insanları, işleri ilerlemeniz gerekiyor. Ya ve bu yeni yolunuz da bu olmalı sanki. Yeni bir yaşam biçimi, risk almak değil de sanki biraz daha böyle temellenmiş seçimler yapmak sizin için. Belki yeni bir şey bu, yani bu çok yaptığınız bir şey değil, dediğim gibi hep tutkudan çalışarak ilerlediniz şimdiye kadar ama şimdi artık öyle bir zamanda değilsiniz. Temmuz ayı size sanki daha organize, daha planlı ve yani daha sağlıklı, uzun vadeli, iyi temellenmiş projelere, işbirliklerine, aşk birliklerine girmeniz gerektiğini tavsiye ediyor. Belki bunun için evet, yani çok rahat hissetmeyeceksiniz. Çünkü tutkularınızı bastırmanız gerekecek. İşte hızlı hareket etmek isterken daha yavaş hareket etmeniz gerekecek, değil mi? Çünkü dediğim gibi askıdaki adam, asılan adam geldi. Yani bu belki size çok uygun değil. Siz daha hızlı ilerlemek istiyorsunuz. Hemen hedefinize, istediğiniz şeye gitmek istiyorsunuz. Ama bu belki sizin işinize yaramıyor. Belki sizin için bu yeni yöntem, yeni yaşama biçimi, yeni davranış biçimi sizin yani rahatsız edici, yani comfort zone'unuzdan, rahatlık alanınızdan çıkmanıza yol açacak bir alan. Ama bu enerjileri başlatmanız gerekiyor. Kendi iyiliğiniz, kendi sağlığınız ve kendinizi önceliğe koyup kendinizi kendi hakkınıza girmemeniz için, kendi talihinizi aşağıya çekmemeniz için bence sağlıklı olan bu gibi görünüyor. Çünkü hem öz değerinizi hem de özgüveninizi yükseltecek kişiler, kurumlar, arkadaşlıklar, iyi temellenmiş dostluklar, işbirlikleri içine girebilmeniz için iyi düşünüp tartmanız. Yani sadece tutkuyla değil, biraz da daha rasyonel başlangıçlar, daha rasyonel, iyi planlanmış, düzene sokulmuş bir yol haritası çizerek ilerlemeniz gereken bir davranış, yani yeni bir inanç sistemi ya da davranış sistemini oturtuyor gibisiniz bence Temmuz ayında sevgili Oğlak Burcu. Bence bu sadece yani her şey olabilir, işle ilgili bir konu olabilir, aşkla ilgili bir konu olabilir. Spesifik olan ve spesifik bir insanla olan ilişkinizi bile yeniden regüle etmek bakımından da bunun gerekli olduğunu fark ediyor olabilirsiniz. Mesela bir, yani dediğim gibi kupa ikilisi direkt ilişkidir, ailedir, birleşmedir, mutlu evliliktir vesaire, değil mi? Yani belki evlilik ilişkinizde bazı sıkıntılar varsa bunları daha sizin için sağlıklı hale getirmenin yollarını bulmanız gerekiyor. Ve bunun da yolu kendi önceliğinizi, kendinizi önceliklendirmek, kendinizi ön plana almak, kendi sağlığınızı ön plana almak. Yani Dediğim gibi hemen böyle vereyim, tutkuyla gideyim, yatırımımı yapayımdan ziyade yani tamam ben bu kadar verebilirim galiba, bilmiyorum sen ne veriyorsun önce gibi böyle o alışveriş dengelerini de iyi oturttuğunuz ve böylece belki hem ilişki dinamiğini daha sağlam, daha uzun süreli ve sürdürülebilir hale getirdiğiniz bir yeni davranışsal bir kodlama içine girdiğinizi düşünüyorum. Kendi kendinizi bu manada sanki yeniden yapılandırıyorsunuz ki daha sağlıklı ilişkiler, daha sağlıklı işbirlikleri içerisinde olun ve kendi güveniniz, özgüveninizden ve kendi kişiliğinizden her şeyden önemlisi. Çünkü ya bu aslında mürekkep balığı biraz bir şeyi de temsil eder, hani iskeleti olması gerekir ya bir insanın, yani hani iskeletsiz adam falan deriz, böyle şeyler vardır ya da karaktersiz gibi. Yani karakterinizi çekinmeden ortaya koyabilirsiniz bence arkadaşlar. Yani biraz sanki dediğim gibi kendinizi ön plana almanız ve enerjinizi, tutkunuzu doğru şekilde olaya adapte edip entegre etmeniz gerekiyor gibi görünüyor sevgili Oğlak Burcu. Evet, Temmuz ayına dair genel bir açılımdı bu. Haftalık açılımlar yapmaya da devam edeceğim. Beğendiyseniz beğen tuşuna, isterseniz abonelik tuşuna basmayı unutmayın. Aşağıya yorum bırakabilirseniz eğer ki uyumlandıysanız. Merak ediyorum aslında. Oğlaklara çok açılım yapmadım şimdiye kadar. Ama bir yandan da tam olarak yani neredesiniz hayatın ve bu açılım size hitap ediyor mu duymak isterim. Sevgili Oğlak Burcu, önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.